Merhaba, ben Doçent Doktor Osman Abalı. Sizlerden çok gelen bir soruya cevap vermeye çalışacağız. Çocukların derslere ilgisi ve alakası nasıl artırılabilir? Dersi sevmeyen çocuklar neden dersten uzak kalıyor? Bu soruların cevabı çocuklarımızın geleceğini ilgilendiren çok önemli ayrıntılar içermekte. Her anne babanın, her uzmanın, her eğitimcinin bilmesi gereken önemli nüanslar var. Özellikle çocukların dikkat ve öğrenme sisteminin derse karşı ilgi ve alakalarına çok etkili olduğunu söylemek istiyorum. Dikkat ve öğrenme sistemi şu şekilde çalışır. Bizler bilgiyi önce almak zorundayız, sonra işlemlemek, sonra hafızaya almak ve uzun süreli hafızaya atmak şeklinde bir sistem gerçekleştirmek zorundayız. Yani bilgi alınır, işlenir, ön hafızada değerlendirilir, sonra kalıcı hafızaya aktarılır. Bu dört aşamadaki sistem eğer herhangi bir yerde sıkıntı oluşturuyor ise çocuklarımız kalıcı öğrenmeyi gerçekleştiremez. Bazı çocuklarımızda bilgiyi alma sorunları vardır. Bu bilgiyi alma sorunları dikkat konsantrasyon sorunları şeklinde karşımıza çıkar çoğunlukla. Motivasyon eksiklikleri, derse karşı ilgi farklılıkları da yine farklı şekillerde bilgiyi almamızı etkileyen ve engelleyen faktörlerdir. Bu sistemde eğer çocuk etkin bir şekilde bilgiye ulaşamıyorsa, yani bilgiyi beyin hücrelerine aktaramıyorsa daha baş tarafta, başlangıçta bu sistemde bir kayıp yaşamakta. Özellikle görsel dikkat, işitsel dikkat farklı sistemlerin burada etkili olduğunu söylemek zorundayım. Çocuklarımız masa başı faaliyetlerde görsel dikkatlerini kullanırken işitsel dikkatlerini dinleme aşamalarında kullanırlar. Çocuklarımızın şu anda online eğitim sürecinde olduğunu düşünecek olursak, görsel algı ve işitsel algının birlikte çalıştığı bir eğitim süreci devam ediyor. Bunu bir sınıf ortamında düşündüğümüzde özellikle çocuklarımızın hem dinlemesi, hem öğretmeni takip etmesi, hem not alması, hem de bilgiyi bu şekilde sentezlemesi gerekiyor. Eğer bir çocuk dikkatini odaklayamıyorsa daha başlangıç aşamasında ders konusunda bir kayıp, bir engelle karşılaşmaktadır. Dikkat eksikliği olup olmadığını mutlaka araştırılması gerekiyor. İkinci gördüğümüz sık sorunlardan bir tanesi ise motivasyon eksiklikleri. Çocuklar şu soru işaretini kendi kendilerine sıkça soruyor. Dersler sıkıcı, neden ders çalışayım? Bir farkındalık süreci gerekmekte. Çünkü anne babalar sürekli ders çalış, ders çalış diyerek bunun neden sonuçlarını, neden süreçlerini aktarmadan, çocuklarda farkındalık oluşturmadan ders taleplerini yenilemekte ve bu şekilde çocukları derse adapte etmeye çalışmakta. Bu son derece hatalı. Çocuklarda bir farkındalık geliştirmek zorundayız. Bu farkındalık nasıl olur? Ders çalışırsam neler kazanırım? Hayatımda neler değişir? Hangi aşamalarda bana faydası olur?
Kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli faydaları nelerdir? Sadece okumak şeklinde özetlememek gerekiyor. Çocuklara bilginin gücünü, farkındalığını ve hayattaki geçerliliğini hemen her aşamada farklı şekillerde örnekler vererek bir farkındalık süreci geliştirmek gerekiyor. Motivasyon eksikliği olan çocuklar dersi daha duydukları anda veya derse adapte olmak zorunda olduklarını hissettikleri anda kapıları ve antenleri kapatmakta, buna bağlı olarak da dersi dinlememe, derse karşı isteksiz kalma şeklinde bilgiye ulaşamamaktadır. Üçüncü sebep de dikkat ve odaklanmayı engelleyen farklı faktörlerin çocuğun hayatında çok yoğun olması ders başarısını ve derse karşı ilgiyi negatif yönde etkilemekte. Örnek verelim. Bir çocuk günlük yarım saat kitap okuyor ama iki saat üç saat ekran karşısında kalıyor. Ekran onun beynindeki ödül sistemini uyardığı için daha eğlenceli, daha pozitif bir enerji üretiyor. Ve çocuğun algısını dersler sıkıcı, ekran, teknoloji eğlenceli ve keyifli şekilde pekiştiriyor. Bu durumda giderek öğrenmeye karşı istek azalır ve çocuklar bir süre sonra dersi artık bir angarya olarak görmeye başlar. Çok idealist, çok motive, birebir desteği çok iyi olan çocukların dışındaki e, öğrencilerimiz zaman geçtikçe teknolojinin ve ekranın daha fazla ağına takılırlar ve bu giderek bazen oyun bağımlılığına, bazen teknoloji bağımlılığına dönüşür. Bu şekilde dersteki motivasyon eksiklikleri artar. Ve şunu unutmamak lazım, dikkat ve öğrenme problemi yaşayan çocuklarımız daha fazla teknoloji bağımlılığı geliştirmekte. Çünkü bu çocuklar derse karşı ilgilerini, dikkat ve konsantrasyonlarını veremedikleri için teknolojiye aktarmakta. Teknoloji bir ödül sistemi olduğu için daha fazla ekrana bakmaktadır. Anne babalar sorar, çocuğum iki saat bilgisayar oyunu oynuyor, dikkat eksikliği olsa neden iki saat dikkatini ekrana veren çocuk on dakika on beş dakika kitaba vermiyor? Kitaba verdiği dikkat biraz yoğunlaştırılmış enerji gerektirir. Daha fazla konsantrasyon gerektirir. Ama ekran karşısındaki dikkat daha yüzeysel, ödül içeren ve çocuğun kontrolünde olan bir sistemdir. Diğeri sıkıcı gelir, öteki keyifli gelir. O yüzden farkı iyi ayırt etmek gerekiyor. Burada şunu vurgulamak gerekir. Çocukların erken yaşlardan itibaren dikkat ve öğrenme sistemine adapte edilmesi çok çok önemli bir ayrıntı. Bir çocuk daha üç dört yaşlarındayken, hatta iki üç yaşlarındayken kitaba karşı, öğrenmeye karşı, bilgiye karşı bir farkındalık geliştirmekte ve bu farkındalığın pozitif yönde olmasına anne baba katkıda bulunmak zorunda. Bunu bazen eğitimci, bazen anne baba yapar ama çocuklar öğrenmenin keyfini yaşadıkça, bilgi edindikçe, bazı ayrıcalıkları gördükçe Bu yolda daha fazla ilerleme isteği duyar. Ama çocuk eğer erken yaşlarda işlenmezse bilgiye karşı, öğrenmeye karşı körelir ve kendi sistemini farklı alanlara kaydırmak ister. O yüzden önerim iki üç yaşlardan itibaren belli algı mekanizmalarının açılması için çocukların dikkat ve öğrenme sistemlerinin çalıştırılması şeklinde olacak. Bu konuda iki yaşından başlayan dikkat güçlendirme programları özellikle bilimsel, akademik özgün olarak tarafından hazırlandı ve anne babalara önerilmekte. Bilimsel tabanı olan bu sistemde özellikle zeka alanları çalıştırılarak algı geliştirilmekte. Çocuklarda derse karşı ilgiyi artırmak için anne babanın da farklı şekillerde hayatlarına çeki düzen vermesi gerekiyor. Örnek verelim. Bir evde eğer televizyon izlendiği kadar kitaba, deftere, kaleme önem verilmiyorsa orada zaten biz beden dili olarak çocukları ikna edemeyiz. Kendimiz de kitabımızı alacağız, kendimiz de öğrenme sistemimizi çalıştıracağız, kendimiz de farklı bilgi alanlarında çocuklarımızla müzakere edeceğiz ve çocuğumuz okuduğunun, öğrendiğinin, bilgiye ulaştığının mutluluğunu yaşayacak. Her evde kitap okuma saatlerinin olması gerekiyor. Çocuklarla birlikte oluşturulan bu hava çocukların hayatlarında bir değişiklik oluşturur. Ben şunu net bir şekilde söylüyorum. Çocuklar daha iyisini buldukları anda ekrandan uzaklaşacaklardır. Daha iyisi nedir derseniz bu anne babalarla geçirilen zaman, oyun aktivite ve onları mutlu eden farklı faaliyetler. Daha mutlu oldukları zaman ekrana bağımlı olmayacaklardır. Birçok çocuk çaresizlikten, uyaran eksikliğinden, yeterince sosyal ortam bulamadığından teknolojiye mahkum kalmakta. Ama bu şu anlama gelmesin. Şu an pandemi süreci var. Farklı şekillerde mecburuz. Çocuklarımızı ekranla meşgul edelim. Bu anlama gelmesin. Çünkü ekran gerçekten çocuklarımızın öğrenme sistemini Pisa Kulesi gibi giderek eğitmekte ve bu eğrilme de farklı şekillerde çocuklarda ilerleyen aşamalarda sorunlar oluşturmaktadır. Ders başarısını artırmak için okul ve öğretmene de bir görev düşüyor. Yani anne babaların verdiği motivasyonun sınıf içerisinde, okul içerisinde de öğretmenler tarafından desteklenmesi gerekiyor. Özellikle çocuk öğrendiğinin farkına varacak ve öğrendiği her bilgiye karşı da pozitif bir mesaj alacak. Hep şu vurguyu yapmak zorundayız. Aferin, çalışıyorsun, yeni bilgiler öğreniyorsun, bilmediğin şeyler giderek azalıyor, yeni bilgilere ulaşıyorsun, daha başarılı oluyorsun, önceden şunu yapamıyorduk, şu an yapıyoruz gibi hep farkındalıkta pozitif mesajı vermek gerekiyor.
Ama bu şu anlama gelmiyor tabii ki. Bir sayfa kitap okuduğunda aferin çok güzel yaptın, başarılısın, bu iş tamam gibi bir mesaj değil. Çocuğun attığı ders ve akademik alanla ilgili her adımı pozitif mesajla pekiştirmek ve onun geleceğiyle ilgili vurgumuzu yapmak zorundayız. Yani bu çocuklardaki ödül sistemi şeklinde de çalışır ve bir süre sonra çocuklarımız öğrenmekten mutlu hale gelir. Özetleyecek olursak çocuğumuz derse karşı ilgisizse bilgiyi alamama sorunu, dikkat, öğrenme, odaklanma sorunu, bir motivasyon eksikliği, aşırı derece teknolojiye karşı bağlılık, bağımlılık ve öğrenme sisteminin bozulması, ev ortamının bu şekilde düzenlenmediği için çocuğun motivasyonunu sürekli engellemesi, dersler sıkıcıdır algısının sürekli çocuk tarafından tekrar edilerek derse karşı psikolojik uzaklaşma çocuklardaki ders başarısızlığının en önemli sebeplerinden bir tanesidir. Görülmeyen başarı körelir. Fark edilmeyen bilgi geriler. O yüzden biz çocuklarımızın başarısını görmek, bilgilerini fark etmek ve pozitif mesajlarla zenginleştirmek zorundayız. Çocuklar eğer kabiliyetlerini öğrenme alanlarında da gösteriyorsa bu çok çok daha iyi hale gelecek ve başarıları artacaktır. Bir sonraki videomuzda öğrenme konusunda güçlük yaşayan, dikkat eksikliği yaşayan, artık bu konuda bir uzmanla teyit almış ve farklı şekillerde müdahale gereken çocukları konuşacağız. Onların yönlendirmeleri daha farklı. Orada bir psikososyal, hatta biyopsikososyal yönlendirme gerekmekte. Hepiniz sağlıcakla kalın.